Hikayesine yanıt verdim. Hikayem oldu diyerek başladı bizim için açık için hikayesi. Öyle güzel bir aşkın içine düşmüşlerdi ki sevmeye korkarlardı birbirlerini. Şahit olamadık tek bir fotoğraflarına bile ama bugüne kadar dimdik durduk. Bizi yetiştiren ve büyüten ağabeyimizdi. Onun ablamızın kendi yolları, sıklanmış yanakları ve sonra ablamız katıldı aramıza. İnsanların bazı hatalar yapabileceğini ve özür dilemenin erdemliliğini öğretti. Biz onları bir karede yan yana göremedik ama çok güzel anılar mevcut. Giydikleri kıyafetler, saatler, şarkılar, biz onlarla bütünleştirdik sevgimizi. Karşılıksız sevgiyi ailemizi öğrendik. Ağladığımız her gece uzak bir yerlerden birbirlerimizin kalplerini sarıldık. Ve şimdi iki milyar kadar büyüyen ve her geçen gün artan ve başarmaya devam eden kocaman bir aile oluyoruz. Zorlukları birlikte göz görüyoruz. İyi ki sen Deniz. İyi ki sen cimri. Ve iyi ki biz aşiretin. Cemre'yi